Bitmeyen krizin müsebbibi iktidar nafile bir makyaj operasyonunun daha peşine düşmüş. Bunun da adını süslü bir şekilde koymuş. Neymiş? Marketlerde Cumhur reyonu olacakmış. Üç harfli marketlerin 55 bin şubesinin bir köşesine ucuz ürün koyacaklarmış. Yahu halkı açlığa, yokluğa ve yoksulluğa mahkum eden sizsiniz. Alım gücünü bitiren, mutfakları yangın yerine çevirensiniz. Çocukları beslenme çantasız bırakan, vatandaşları kirayı ödeyemez hale siz getirdiniz. Şimdi çıkmışsınız çuvalın ortasındaki bu kocaman kara deliğe minicik bir yama yapmaya çalışıyorsunuz. Efendiler, o delik öyle büyük ki bu göstermelik Cumhur reyonu ile kapanmaz. Madem gerçekten dertlisiniz, o zaman neden AVM'lerde Cumhur reyonu açmıyorsunuz? Neden eczanelerde ilaçları sabitlemiyorsunuz? Neden kiralara Cumhur konutu formülünü getirmiyorsunuz? Neden eğitimde Cumhur okulu yok? Çünkü sizin meseleniz halk ve halkın sorunları değil. Sizin meseleniz sadece koltuk. Millet borcunu ödeyemiyor, tencere kaynamıyor. Siz hala algı yönetmeye devam ediyorsunuz. İktidarınızın yanlış politikaları yüzünden bugün insanlar pazar poşetini yarısına kadar bile dolduramıyor. Kendinize gelin. Bu millet sizden sadaka değil, adalet istiyor. Millet yükünü öyle uydur kaydır yöntemlerle, öyle cumhur reyonu aldatmacalarıyla değil, adil ekonomi politikalarıyla hafifletmenizi bekliyor. Yapamıyorsanız da burnundan soluyan vatandaşın önüne o sandığı getirin, hodri meydan.